Bir dileğin varsa. Bulutların salkım salkım üzümler şekline girdiği bir günde Şipu bir dilek tuttu. Şipu dileğinin gerçekleşmesi için annesine gitti. Annesi, "Çok işim var," dedi. Sonra babasına gitti. Babası, "Şu aralar meşgulüm. Üstelik dilekler öyle hemen gerçekleşmez. Beklemeyi öğrenmelisin," dedi. Şipu'nun içi kıpır kıpırdı. Bekleyemezdi. Üstelik ay o akşam altın bir tabak gibi lacivert gökyüzüne sırtını yaslamış gülümsüyordu. Şipu mızrağını kaptığı gibi çalıp dans etti. Ay dededen dileğini gerçekleştirmesini istedi. Günler geldi geçti ama hiçbir şey değişmemişti. Bunun üzerine Şipu ağaçtan düşen yaprakları havada yakaladı. Tuttuğu üç yaprağın kulağına dileğini fısıldadı. Mart ayında Şipu'nun aklına dilek bilekliği yapmak geldi. İpleri topladı, örmeye başladı. Bilekliği hazır olunca da koluna taktı. Gözleri havada göç eden leylekleri aradı. Çünkü üç tane leylek görürse dileği gerçekleşecekti. Umutla beklerken Mart ayı bitti, Nisan geldi. Şipu bu sefer başka bir şey denemeye karar verdi. Gece olunca yıldızları seyretmeye başladı. Kayan bir yıldız görür görmez şarkısını söyledi. Sen hep en aceleci ve de en oyunbazı. Benim bir dileğim var. Koş, yetiş imdadıma. Hadi durma yıldızcığım. Gerçek olsun hayalim. Bekleye bekleye Mayıs ayı geldi çattı. Şipu'nun içi içine sığmadı. Bu kez de soluğu dilek ağacında aldı. Kağıda çizdiği dileğin ağacın asabildiği en yüksek dalına astı. Dileği rüzgarda bir yaprak gibi sallandı. Ne yazık ki ertesi sabah kalktığında her şey eskisi gibiydi. Ama yine de Şipu pes etmedi. Dileğinin gerçekleşmesi için daha neler neler denedi. Gecenin ilk beliren yıldızına yazdığı şiiri mırıldandı. Dilek kuyusuna gidip içine demir para attı. Kırlarda, bayırlarda dolaşıp dört yapraklı yonca aradı. Pasta yaptı, üstüne mum koydu. Üflemeden önce dileğini fısıldadı.
Bunlardan da bir şey çıkmayınca Şipu'nun kafasının tası attı. "Dile dile, bekle bekle nereye kadar? Yeter artık!" diye bağırdı. Kalemlerini, kağıtlarını, makasını, yapıştırıcısını, ipini, çıtalarını aldı. Önce kalemle bir çizgi çizdi. Çizgiler şekil oldu. Şekiller bir resim. Şipu resmini boyadı. Sonra kesti. Çıtaları yapıştırdı, ucuna ipini bağladı. Sonunda Şipu'nun rengarenk uçurtması salkım salkım üzümler şeklindeki bulutların arasında uçuyordu. Rüzgar arttıkça arttı. Uçurtma göğe yükseldikçe yükseldi. Şipu uçurtmasını uçururken, "Demek kolları sıvayıp işe koyulmakmış önemli olan," diye içinden geçirdi.